Gel gel gel. Gel, gelin bakalım gelin. Gelin bakalım gelin gelin. Gel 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 oğlum gel. Yürü vallahi. Hepsi güzel. Oh, hepsi güzeller onlar güzel. Oh, oh, oh. Ne oldu ne oldu ne oldu? Seni de severim dur. Seni de severim. Oh. Oh yerim vallahi yerim çiçek. Yerim çiçek yerim çiçek. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş oğlum. Oh çok tatlısınız çok. Gel. Gel kara çiçek sen de. Gel Armut. Gel sen de. Ha, ha, ne oldu ne oldu? Ne oldu ne oldu? Ha. <laughs> Oh. Bidi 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 bidi. Bidi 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 bidi. Heh, özlediniz mi abi? Ah, deliriyor, deliriyor, deliriyor. Hadi seni de severim, seni de severim. Seni de severim, seni de severim. Ha. Oh, yerim. Yerim şöyle burnunu yerim, burnunu. Kara burnunu yerim senin. Ha, ay seni de severim. Tamam, seni de, seni de severim.
Armut da geldi. Armut'u da sen.
Armut gel. Gel Armut. Armut'u da severim açık. Ha. Şuna şu mandaya da benziyor bunlara. Vallahi mandaya da. Gel lan buraya azıcık. Gel lan buraya azıcık. Aha, kulaklara bak. Ha, her gün bu kadar seviyoruz işte. Yeter size. Yetmez mi? Ha? Yetmez mi her gün bu kadarcık? Her gün bu kadar sevgi yeter.